Herkese selam. Bu içeriğimizin konusu Macron'un beden dili ifadeleri ve hakkında yaptığım çıkarımlar. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Fransa Cumhurbaşkanı Macron kendi işinin ehli. Vakti geldiğinde dürüst olmaktan kendisini geri tutmaz. Dedikleriyle yaptıkları birbiriyle çok nadiren çatışır. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un duygularını gizleme konusunda uzman olduğunu söyleyebilirim. Gençliğinde de birçok meslek takımında öncülük etmiş ve liderlik için çok çaba göstermiştir. Tabii ki bunlar önceden yaptığım birkaç çıkarımdı. Şimdi ise geniş çapta bir çıkarım yapacağım. Genelde tek bir fotoğraftan çok fazla analiz ve çıkarım yapmak oldukça güçtür. Ancak önceden edindiğim tecrübeler sayesinde fazladan analiz yapmak çok güç olmayacaktır. Aksine benim için zevk meselesi olacaktır. Şimdi yerlerimize geçelim ve çıkarımlarımızı tam odaklı izlemeye başlayalım. El ve kol hizasının verdiği imajına baktığımda yaptıklarımın farkına varın, bunları ben yaptım işaretini vermekte. Hafif bir yan bakış atması karşısında bulunan izleyici kitlesini hafif küçümsemekte olduğunu işaret ediyor. Saç imajına baktığımda uzun süredir ilgili bir şekilde saçına bakım yapmadığını gösteriyor. Omuzlarını aynı sabitlikte tutması da işine verdiği önemin fazla olduğunu gösteriyor. Ellerine baktığımda iki elini de geniş bir şekilde açması karşısındaki izleyici kitlesine güven vermek için kullandığını görebiliyorum. Yüz imajında ise sakallarını kesmiş olmasına bakılırsa yaklaşık 1,5 gün önce olduğunu görebiliyorum. Yaka kısmına baktığımda ise son düğmesine kadar kapatmış olduğunu görebiliyorum. Bu da bana şunu hatırlatıyor. Göstermekten çekindiği bazı duyguları olduğunu. Beyaz gömleğine yakından baktığımda sağ tarafından yıpranmış olduğunu görüyorum. Bu da ceketini giydikten sonra kıyafetinden dolayı konuşma esnasında rahatsızlık çekebileceğini gösteriyor. Ve hatta çektiğini de size söyleyebilirim. Gözlerine bakıyorum ve sağ gözünün suyunun hafif toplandığını görüyorum. Yani gün içerisinde aklına gelebilecek duygusal olayların geldiği kanısına varıyorum. Gömleğindeki düğmelere bakıyorum ve gömleğinin yama tarafının geniş olduğunu görüyorum. Burada kıyafet terzisinin yaşı olarak 40 ile 60 yaş arasında olduğunu çıkartıyorum. Ellerindeki yüzüklere bakıyorum ve her birinin renginin farklı olduğunu görüyorum. Burada ise duygusal olarak geçmişine bağlı olduğunu çıkartabiliyorum. Kravatı lacivert ve ufak nokta bir imaj içeriyor. Bu ise iş yükümlülüğüne bağlı olduğunu ve çoğunlukla tek başına karar aldığını gösteriyor. Kafa yapısı dikdörtgen ve üçgen olması sivri dile sahip bir yapısı olduğunu, incitmek ile incitmemek arasında sürekli gidip geldiğini gösteriyor. Son olarak Macron'un duruşunu incelediğimde kendisine yakın durabilecek insanları çevresinde tuttuğunu gösteriyor.
Ayrıca bu hafif yanlamasına duruş dostlarına karşı oldukça titiz ve seçici olduğunu da gösteriyor. Macron üzerinden buraya kadar çıkarımlarımı ve analizlerimi yaptım. Şimdi ise seyircilerden birkaçını inceleyeceğim. İşarette gördüğünüz kadının başının üstüne doğru çekilmiş gözlüğün türü dikdörtgenim. Yani matematiksel zekası yüksek, hızlı karar verebilme yetisine sahip, iyi bir dinleyici, aynı zamanda iki işi aynı anda yapabilme özelliğine de sahip. Diğer bir seyirciyi işaretlediğim alanda görmektesiniz. Pür dikkat Macron'u dinliyor, başını yukarı doğru olabildiğince kaldırmış ve Macron'un göz hizasına bakmakta. Peki, şimdi Fransa bayrağına bakalım. Fransa bayrağı Macron'a olabildiğince yakın konulmuş. Burada izleyici kitlesine karşı ülkeme ve vatandaşlarıma yakınım imajını yaratmakta. Evet, çıkarımlarım ve analizlerim şu anlık bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Abone olan izleyicilere özel karakter analizi yapmaktayım. Sizler de kanala abone olup benimle Instagram hesabı üzerinden iletişime geçebilir ve sizler de karakter analizi yaptırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.